Evet arkadaşlar, Nazım Zeki Uysal'ı yakalamış bulunmaktayım şu an. Arkamdaki tırda. Evet. Evet, Nazım Zeki Uysal'ı yakalamış bulunmaktayız arkadaşlar. Kral bir yemek yiyelim, yemek yiyelim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yemeğe yetişmeye çalışıyorum.
Tamam, hayırlı işler.
Başka bir zamana oturalım inşallah.
İnşallah inşallah.
Allah'a emanet olun. Bak yolda bizi Los Angaras oto kurtarma yakaladı. Bilenler biliyor, Ankara'da izleyenleriniz var. Ankara'da olanlar da tanıyor zaten. Linea da bizi tanıyor. Onunla da bir selamlaştık. Los Angaras yolda gördü bizi, bir selamlaştık. Muhabbetleştik ayaküstü. Bak bir abimiz daha var. <laughs> Ona da selam gönderelim. Fluence. Linea da önümde gidiyor. Baya bugün Ankara'nın çıkışı, baya selamlaştık herkesle. Ee, YouTube kanalını biliyorsunuz, Los Angaras. Ben gene de söyleyeyim. Takip etmek isteyenler olursa çok güzel şeyler çekiyor. Bu e, değişik arabalar falan oluyor. Bazı atıyorum geçen de şeyi çekmişti. Baktım videosuna. Ee, gümrükten işte arabana.
Ortada rekabet etmeyi gerektirecek bir durum yok çünkü ben kimseyle denk veya rakip değilim. Kimse de kafasını yormasın, doğru duvar yıkılmaz. Hadi eyvallah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. <clears throat> Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Marmara Denizi'ndeyiz, Marmara. Ama İstanbul tarafı, Çanakkale tarafındayım arkadaşlar. Ee, şu an Lapseki'ye doğru yanaştım. İstikamet Çanakkale. Dün akşam e, gece on birde Ankara'dan çıkış yaptım. E, şu an saat on civarlarında Çanakkale'ye doğru gelmiş bulunmak. Yaklaştım yani Lapseki. Lapseki'den sonra zaten Çanakkale, son konuma işte altmış kilometre falan kaldı herhalde. Şöyle manzaranın dedim tadını bir çıkartayım, sizlere de çekeyim dedim şunu. on numara manzara abi. Marmara Denizi karşımız, sanırım Tekirdağ mı? Dede Ağaç herhalde. Haritada Dede Ağaç gibi bir yerler gördüm ama herhalde öyle bir yerler arkadaşlar.
Dün işte on birde çıktım arkadaşlar. Ee, ne götürüyoruz? Ee, Çanakkale'ye bir tane Skoda arabamız var arkadaşlar. Jeep. Ondan sonra Skoda arabamızdan sonra arkadaşlar Polatlı'da bir Peugeot Partner vardı. Abilerimizin şanzıman arızalanmış. Yağ, acayip yağ akıtıyormuştu. Vitesler sertleşmiş. E, takır tukur ses gelmeye başlamış. Onları da Polatlı'dan aldım, gözlüğe taktım. Onları da yolumun üstünden Bursa Sanayi'ye indirdim arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'ye giriş yaptım. Hava aydınlandı. Hava güzel. E, yazdan kalma bir hava var. Yol kenarlarında bazı yerlerde karlar var ama on numara bir hava var arkadaşlar. Şimdi şu manzaraya bak abim ya. Vallahi var ya, deniz süper ya. Denizin kenarından gidiyoruz arkadaşlar. Denize sıfır mesafesi. Denizin kenarından gidiyoruz şu an. Of, tırcı dayımı görüyor musun? Adam güzel manzaraya çekmiş vallahi tırını ha. Vallahi billahi güzel manzaraya çekmiş. Vaktim olaydı ben de çekerdim vallahi şuraya yanına şöyle manzaraya karşı bir selfie çekerdik değil mi? on numara. Dönüşte belki çekerim abi ya. Şimdi biraz acelemiz var da. Abimiz e, arabasını bekliyor. Onu teslim edeceğiz inşallah. Oradan bir tane de Ford Transit'imiz var. O da Ankara'ya gelecek. Tabii bugün zaten günümüz öyle. Biraz oyalanırım belki hani yollarda. Sağa sola uğrarım. Ee, Instagram'dan paylaştığım hikayelerden görenler oluyor. Abi işte Balıkesir'deyim diyor. Gel işte dönüşte uğra diyor. Bursa'dayız diyor işte abi bekleriz diyor falan. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi istikamet Çanakkale. Şu an Lapseki'ye doğru giriyoruz. Lapseki'de de radarlar varmış. Ee, bir abim vardı. Hüseyin abim. Belki eski videolarımı izleyenler bilir arkadaşlar. Gene bir Çanakkale'ye gelmiştim. Ee, X-Class Mercedes getirmiştim Ankara'ya. Belki eski videolarımı izleyenler bilirler. Ee, o işi ayarlayan Hüseyin abimiz gene bu işi ayarladı sağ olsun. Allah razı olsun. Ondan sonra istikamet Ankara diyeceğiz. Abi ben manzaraya bitiyorum ya. Vallahi billahi ya. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Yeşil, mavi. Yeşille mavinin uyumu çok güzel abi. Orman, deniz. Gerçi burada orman yok ama yani çoğu yerlerde de böyle Akdeniz taraflarında falan, e, Karadeniz taraflarında da böyle ormanlı denizli yerler var ya. Yani insan gerçekten ya hiçbir derdin tasan şeyin olmayacak abi. Böyle yerde abi bir kulüben olacak abi, yaşayacaksın. Şu Mandıra Filozof'ta vardı ya, izleyenler bilir. Çalışmak bana ters diyor. Aslında bir nevi insan böyle film izledikçe arkadaşlar lan aslında adam diyor doğru doğru söylüyor diyor. Ya, vallahi billahi.
Adam doğru söylüyor diyor aslında. Hani videoyu şey filmi izledikçe böyle mantıklı geliyor yani. YouTube'da böyle karavancı çok e, takip ettiğim insanlar var arkadaşlar. Ya insan onları izledikçe onlara da imreniyor bir nevi. Ya nasıl imreniyor? Ee, abi şimdi adamlar karavan alıyor, yapıyor. Karı koca işte eş dostuyla ne bileyim işte hani bir gezmeye çıkıyorlar. Onları izleyerek biz de hani teselli buluyoruz. Son takip ettiğim kanallar bu ara bir de Mercedes e, üç yüz ikiler çok meşhur oldu. Eski otobüsler, efsaneler. Şu an onları alıp içine e, karavan yapan birçok kişi var YouTube'da takip ettiğim. Onlar da mesela yani devamlı gezenler var, tozanlar var. Onların videolarını hep izlerim böyle arkadaşlar. Yani insan onları izledikçe hani farklı yerleri görüyor. Doğayı, manzarayı görüyor. Onlara imreniyor insan. Ah, bize de nasip olur mu diyoruz da. İnşallah diyelim. İnşallah. Var benim de aklımda ileriye dönük şöyle bir karavan yapıp Türkiye turu. Dünya turu belki zor da bir Türkiye turuna çıkarız abi. Türkiye'de görmediğimiz nice güzellikler var ya. Bizim vatanımız güzel abi. on numara vatanımız var ya. Şuna baksana abi ya. Ne güzel yerlerimiz var ya bizim ya.
Abi anahtar sende midir?
Ben, ben de abi vereyim. Abi şöyle vereyim anahtarı.
Ankara'nın neresinden abi?
Ostim'deyim abi ben.
Neresinden?
He, Ankara mı abi? Keçiören.
Keçiören.
Keçiören abi. Ha öyle mi? Akyurt tarafı.
Aynen.
Tamam abi, baktın mı?
Bıraktım anahtarı. Hı hı.
Tamam abi, indireyim mi?
Olur olur abi.
Tamam abi, indiriyorum.
Sen Hüseyin abi gidiyor musun sen?
Ben, ben de gidiyorum.
Ha tamam.
Oraya indirip tekrar buraya geldim.
Hüseyin abi buraya mı indireyim?
Abi Yok yok aşağı.
Şey atölye.
Ha aşağı mı indiriyorsun? Gel Hüseyin abi.
Evet.
Hadi gidelim abi. Buradan sola geçeceğiz.
Gidelim abi. Sol değil mi abi?
Soldan. Biraz bayır gideceğiz abi.
E, abi dönecek yer var mı ki orada bize ya? Vardır herhalde değil mi?
Var var. Abi ömrüm şurada benim burada çekiciyle. Anam aldı.
Ha, buradan?
Sağdan abi.
Ha. Dostlar Hüseyin abimizi tanıyorsunuz daha önceki videodan. Hüseyin abimizle gene buluştuk sağ olsun.
Evet.
İşi bağlayan abimiz. Geçen de e, X-Class Mercedes'imizi getirmiştik abi.
Evet.
Videoyu izleyen eski takipçilerimiz bilirler abi seni.
Aynen öyle.
Şimdi gene Çanakkale'deyiz. Hüseyin abinin yanına geldik. Şimdi abi Skoda'mızı indireceğiz buradan değil mi Hüseyin abi?
Evet soldan abi.
Ondan sonra Ford Transit'imizi alacağız inşallah. Bayağı da büyükmüş abi buraya. Oo, buraya abi kamyon girer ya.
Evet. Daha bunun altı da var abi.
Vay maşallah. Biz buraya mı ineceğiz, aşağı mı ineceğiz?
Evet sola gidiyoruz abi.
Sola değil mi? Dur abi şu geçsin de.
Yes.
Şuradan gireyim abi.
Sağdan devam ediyoruz abi.
Vay abi ya, burası servis mi ya?
Evet abi.
Vay anasına ya. Abi depo şey gibi bura aynı ya.
Buradan sıfır araçlar.
Ha.
P D I yapılıyor burada.
Vay be. Süper ya. Direkt sağ tarafa değil mi Hüseyin abi?
Sağ tarafa doğru devam edelim abi.
Tamam. Abi fabrika gibi ya. Vallahi billahi şuna bak. Her taraf lift mift.
Buraya indirebiliriz abi bunu.
Şuraya değil mi?
Evet abi.
Dur abi şöyle yanaşayım abi. Şu direği kurtarayım. Tamam.
Yeri alalım. Tamam. O zaman sonra doğru böyle. Aynen aynen. Ne yapıyorsun? İyi vallahi. Koşturuyoruz devam.
Ne yapalım Hüseyin abi? Biraz daha mı inelim?
Biraz daha ileri gideceğiz.
Tamam abi.
Gel ben. Buraya salabiliriz abi.
İndiriyorum Hüseyin abi.
İndirelim abi.
Hüseyin abi anahtar üstünde. Sen geç abi. Ha şurada abi gözünde. Gel abi.
Devam et abi, devam et. Abi ben de çek ya, ben de çek ya. Hüseyin abi fotoğraf çektin mi?
Arabayı mı?
He, sahibine.
Tugay çekti.
Çekti değil mi? Ha o atacak.
Çekti çekti.
Tamam o zaman abi. Ne yapalım şimdi?
Ben de ben de iki tane çektim, ben de gönderdim.
Tamam.
Yukarı çıkalım.
Hadi çıkalım abi, gel. Buradan var mı abi çıkış?
Abi geri geri çıkacağız. Ben şuraya gir kafadan.
He, şuradan dönüvereyim abi.
Oradan dönelim. Ben de <clears throat> kadını hemen göndereyim de.
Niye tekliyorlar abi arabayı abi? Çalışmıyor mu araba?
Yağ soğutucusu şey ya abi.
Ha.
Çalıştırmazlar genelde serviste.
Anladım. Çok büyük servis ya maşallah.
İki sene çalıştım abi burada.
Ha.
Evet.
Evet, hepsi seni tanıyor abi, baksana ya.
Bunun hepsi arkadaşlarım benim.
Maşallah. Gene şuradan çıkıyoruz değil mi abi?
Evet abi. Kendi açılı kapı.
Açıl susam açıl. Açıldı abi.
Senin de fotoğrafını çekti arkadaş, elektrikçi.
He, video falan çekti böyle. Tanıyor demek ki abi YouTube'dan.
Tanıyorum.
Gene buradan çıkıyorum değil mi Hüseyin abi?
Burada.
Etiketlese bari de bizi.
Ben alırım ondan.
Öyle mi?
Hadi şu, şöyle gidelim tekrar. Sağ tarafa girelim.
Tamam abi.
Oradan şimdi park edemeyiz arabayı.
Kasayı açıyorsun ya abi. Stoplar abi iptal oluyor ya, hani görünmüyor. Onlar abi çok güzel. Akşam böyle otobanda falan çok güzel işe yarıyor da. Çok çabuk kırılıyor. Teker meker dayanıyor geliyor. Hüseyin abi sen geç abi. El freni indir, boş al.
Çek abi. Vallahi Vallahi.
Allah Allah.
Abi diyor bana geliyor şimdi bu arabalar. Abi diyor bunun arabalar diyor. <laughs> Anasını sikiyorlar bunlar. Bunlar diyor ne biçim işi varmış diyor. Maden işi yapıyorlarmış. Abi diyor daha hiçbir şey diyor. Arabanın içini yakıyorlar diyor ya.
Bizim millet manyak ya.
En güzel bağlama çekti.
Tabii abi. Ne ileri ne geri gider.
Aynen öyle.
Şimdi şuradan bir zincir atayım, tamam abi bu iş. Selam dostlar, bendeniz Los Angeles Oto Kurtarma. Arkadaşlar Çanakkale'ye arabamızı indirdik. Ford Transit'imizi Hüseyin abiyle beraber aldık. Hüseyin abi zaten eski takipçilerim biliyor. Daha önce buradan bir X-Class Mercedes almaya gelmiştim. Sağ olsun Hüseyin abimiz gene bizi ağırladı. Allah razı olsun, yedirdi içirdi. Ee, gene ben Hüseyin abinin telefon numarasını arkadaşlar şöyle sağ üst köşeye ekliyorum. Hani Çanakkale civarında hani çekici ihtiyacınız olursa Hüseyin abimiz e, hani her daim burada. E, daha önce söylediğim gibi onay verdiğim kişilerin numarasının reklamını yapıyorum. Her önüme gelen kişinin reklamını yapmıyorum. Burada arkadaşlar Hüseyin Usta, e, şey Serkan Ustamız var. Serkan İşgören'di değil mi abi?
Evet abi.
Soy ismini hak eden bir ustamız arkadaşlar. Dükkanı var burada.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çanakkale'de Küçük Sanayi Sitesi'nde değil mi abi burası?
Evet.
otuz beş on yedi arkadaşlar. Şöyle dükkanını göstereyim. Ee, ben sordum ustam niye otuz beş on yedi dedim. otuz beş İzmirliymiş ustamız.
Evet.
Ee, on yedi de Çanakkale'nin şey olduğu için e, otuz beş on yedi kalmış.
Doğduğumuz ve doyduğumuz yer.
Doy, doğduğumuz ve doyduğumuz yer.
Doyduğumuz yer, evet.
Abi slogan güzelmiş ama.
Aynen.
<laughs> Dostlar Serkan abinin yaptığı araçları şöyle ben bir göstereyim. Serkan ustamız tanınmış bir kişi arkadaşlar. Ee, klasik arabalarda öne çıkan bir numaralı bir ustamız. Instagram adresini ben şöyle sağ üst köşeye ekliyorum. Tabi e, hani takipçisi az ama e, siz desteklerinizi esirgemeyin. Takipçisini yaz. Hani ustamız e, eski toprak. Hani eskiden sosyal medya yoktu. Hani yeni yeni kaynaşmaya çalışıyor ama aynen yeni yeni kaynaşmaya çalışıyor.
Aynen.
Onun için sizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hani e, tanınmamış bir ustamız ama çok değerli bir ustamız gerçekten.
Allah razı olsun.
E, yaptığı arabaları zaten ben şöyle sağ üst köşede resimlerini ekleyeyim. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, Instagram adresini de ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Serkan Ustam, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık her zaman.
Allah razı olsun abi. Bu arada bu arada söylemeyi unuttum ustam.
Çanakkale'de bekliyoruz.
Almanya'dan, Viyana'dan
Almanya, Viyana, e, İzmir, Ankara, İstanbul, e, yaptığımız birçok araç var.
başka?
Almanya'ya, Viyana'ya.
Yani buralardan saydığı illerden arkadaşlar, ülkelerden buraya özellikle ya, e, arabasını yaptırmaya gelenler var yani.
Nisan ayında Almanya'dan gelecek iki tane aracımız var.
İki tane daha araba var. Özellikle T ikileri mi yapıyordun abi?
T üç.
T üç.
Transporter T üç.
Eski yani çoğunluk klasik araba ağırlıklı arkadaşlar. Serkan ustamızın gerçekten e, ben Instagram'da resimlerine baktım. Zaten ekliyorum buraya da. on numara bir işçiliği var. Zaten şöyle bir olay da olmuş. Maslak'a bir araba gönderdin abi.
Evet.
Oradaki klasik araba sevenler de e, arabanın işçiliğini, boyasını çok beğendiği için Serkan abimizle anlaşmışlar. Onlar da arabalarını gönderiyorlar yani.
Oradan gelecek dört tane beş tane daha aracımız var Allah'ın izniyle.
Aynen. Yani bu Instagram, YouTube çöplüğünde arkadaşlar hani gereksiz video atanları var ya. Hani e, kendini göstermemiş bu ustamız.
Tek, teknoloji özürlü diyelim biraz.
Onun için aynen. <laughs> Yok canım estağfurullah. Onun için de değil mi?
<laughs> Ya da teknolojiyi yakalayamamış diyelim.
Ama ustam herhalde Instagram'a bundan sonra yoğunlaşırsın yani.
Yükleme yapıyoruz biraz.
Aşama aşama atarsan bile oradan bile abi yeterli ya.
Evet. Tabii tabii. Tabii atmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Bir ilk baştaki hali. Aha şöyle mesela abi bak şurada yanında çürük var abi.
Evet.
İlk şöyle halini atacaksın abi. Ondan sonra saç kaynatmış halini, ondan sonra macunlu halini, ondan sonra boyalı halini.
Tabii atıyoruz.
Zaten insanlar abi aradaki farkı yani görüyorlar abi.
Mutlaka mutlaka görürüz.
Resimlerden, videolardan görüyorlar. Serkan abi.
Teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Allah razı olsun abi. İlginiz, alakanız için abi.
Ne demek? Her zaman bekleriz.
Misafirperverliğiniz için.
Her zaman.
Eyvallah abim. Allah razı olsun. Dostlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hava kararmadan tam kararmak üzere. Saat yedi. Dedim şöyle bir ee, ufak bir konuşma daha yapayım dedim ya. Çünkü kararınca abi güzel çıkmıyor. Bursa'ya geldim arkadaşlar. Şimdi Bursa çevre yoluna gireceğim İnşallah. Oradan İnegöl, İnegöl'den artık Bilecik, Eskişehir. Ondan sonra inşallah Sivrihisar, Polatlı, Ankara diyeceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Kazasız belasız. Üzerimize bir tane Ford Transit aldık arkadaşlar. Dönüş işi. Onunla beraber şimdi geliyoruz. İstikamet Ankara. Ankara, Ankara, Ankara bekle beni Ankara. Sokakların denize çıkmasa da seni seviyorum Ankara. Abi ama denizde bambaşka ya. Şimdi Çanakkale, İstanbul'a, İstanbul'a gidiyoruz abi. Deniz bambaşka ya. Harbiden bambaşka deniz yani. Şöyle sahil kenarı aradım. Lan dedim arabayı çekeyim şöyle ufak bir şey çekeyim vlog. Böyle bir giderken gördüydüm. Hani duramadıydım. Gelirken o yere baktım bulamadım ya. Lan unuttum. Kaybettim yerini. Tam böyle manzarası süper bir yerde abi ama kaçırdım orayı herhalde. Orada bir duracaktım şöyle bir ufak bir mola verecektim. Ama olmadı işte abi. Sağlık olsun. İnşallah başka sefere diyelim. Hava karar, hava kararmak üzere zaten şimdi. Bursa çevre yoluna doğru yola gireceğiz. Çevre yoluna gireceğiz inşallah. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan hani hikaye atıyorum devamlı. Oradan görüp de işte buyur edenler, abi buyur gel bir çayımızı iç, yemeğimizi ye diyenler, hani uğrayamazsam da gelemesem de arkadaşlar gönüller bir. Allah razı olsun. Hani düşünüp söylemeniz yeter, yazmanız yeterli. Hani gönüller bir. Hani herkese tek tek uğrayamıyorum arkadaşlar. Şimdi gelirken hani Karacabey'de e, eski bir arkadaşıma uğradım. Ufak bir çayını içtim. Hani orada video çekmedim ama şimdi e, Bursa'da bir e, Bursa Oto Kurtarma bizim Civelekler, Civelek kardeşler vardı. Onlar da davet etti ama şimdi abi akşam trafiği Bursa'nın içine girdim mi abi çıkamam ben. Yani gönüller bir arkadaşlar. İnşallah başka zaman diyelim. Yani düşünmeniz yeterli. Düşünüp söylemeniz yeterli arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden de. Lan bayağı soğuk buraya.
Sikim, araba. Bildiğin çöp la. Şık niyetine binmişler herhalde buna. Burada.
Tamam. Anahtar.
Anahtar üstünde abi.
Tamam, onu anahtar kapıyı bana kilitler mi? Şey olmuyor.
Nasıl, nasıl binmişler bu arabaya ya? Vay. Arkadaşlar sabah yedide arabayı teslim ettik. Dün ee, öğleden sonra üçte çıktım. üçte çıktım. Sabah yediyi buldu arkadaşlar. Sivrihisar'a kadar ee, bir Karacabey'de bir arkadaşın yanına uğradım. Ondan sonra oradan İnegöl'de bir yemek molası verdim. Ondan sonra Sivrihisar'a kadar uyumadan geldim. Sivrihisar'da uyku, uyku şeyi verdim. Uyku molası verdim. Orada biraz yattım bayağı bir. Hayırlı işler abi. Uyku molası verdik. Orada yattım bayağı bir. Ondan sonra artık Sivrihisar'dan sonra artık Ankara'ya geldik arkadaşlar. Uyku önemli abi. Uyku önemli, yoksa sıkıntı bu işler. Yani affetmez uyku. Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.